KopEksper lisans işlemleri. Programı ilk tıkladığınız zaman lisans işlemleri penceresi gelir. Eğer programı satın aldıysanız buradaki kod, görünen kod alanındaki değer ve karşılık verilen şifreyi şifre ekranına girdiğinizde program otomatik olarak lisanslanmış olur. Kod kısmındaki alanı kodu mail at veya kodu kopyala seçenekleri ile kolaylıkla gönderebilirsiniz. Kodu kopyala butonuna bastığınızda herhangi bir mail programını açıp ilgili alana yapıştırdığınızda veya sağ tıklayıp yapıştırdığınızda kod yapıştırılacaktır. Veya internet sitemizden sipariş formunu doldurarak kod bilgisini de not kısmına yazarak bize kodu iletebilirsiniz. Eğer programı demo olarak kullanmak istiyorsanız lisans işlemleri penceresinde demo girişi butonuna basmanız gerekir. Demo girişine tıklandığınızda programın ana penceresi ekrana gelecektir. Programı 30 gün demo olarak kullanabilirsiniz. Bunun yanında demo olduğundan dolayı en fazla 50 adet parça girebilirsiniz. Ve ayrıca yazdırma işlemlerini de, yani printer'dan yazdırma işlemleri de yapamazsınız. İyi çalışmalar, kolay gelsin.